Belki de yüzyıllarca aşkın tanımı yapıldı. Tarihteki ünlü aşıklar ve onların destanları dillerden dillere aktarıldı. Kimi şanslı insanlar aşkı tadabilmeyi başarırken kimileri sadece seyirci kaldı. Bugün ülkemizin batısında, Çanakkale'de yaşanmış olan Homeros'un İlyada destanında yer alan Yunan edebiyatı ve Batı dünyasının ilk ve en büyük anıtsal yazısı olarak yerini alan Paris'in Helene olan aşkı sonucunda bu bereketli Troya toprağında ortaya çıkan savaşa gelin birlikte bakalım. Aslında olay tam da şöyle başlamıştır. Troya kralı Priam ve kraliçesi Hekab'dan doğan Paris, annesi kraliçe Hekab'ın onu doğurmadan önce rüyasında karnından çıkan alevlerin tüm Troya'yı yakıp yangına çevirdiğini görmesi üzerine bütün şehrin yıkımına sebep olacağı düşünülerek Priam'ın uşağı tarafından Paris İda Dağı'na bırakılmıştır. Bir dişi ayı Paris'i emzirmiş, sonra bir çoban onu yetiştirmiş. Paris güzelliği ve çalışkanlığı ile nam salmış. O sıralarda su perisi Tetis ve Kral Peleus'un düğününe davet edilmeyen nifak tanrıçası Eris bu evliliği engelleyebilmek adına düğüne üzerinde en güzele yazılı olan bir altın elma gönderir. Bu elmanın en güzele verilmesini ister. Davetliler arasındaki tanrıça Athena, Afrodit ve Hera elmayı almak için öne atılırlar. Ancak düğünün hamisi Zeus, altın elmanın kime verileceği konusunda kararsız kalınca elmayı yeryüzüne fırlatır. Elma Troyalı Prens Paris'in önüne düşer. Elmayı alan Paris dünyanın bu ilk güzellik yarışmasında sonucu belirleyecektir. Elmayı isteyen tanrıçalar Paris'in aklını çelmek ve elmayı alabilmek için vaatlerde bulunurlar. Hera ona krallık vaat eder. Athena zafer. Afrodit ise dünyanın en güzel kadını Helen'i. Paris zaten gücüne güvenen bir prenstir. Bu nedenle Paris diğer tanrıçaları kendisine ve Troyalılara düşman edeceğini bilse de Afrodit'i seçer. Karşılığında Afrodit Helen'i Paris'e aşık eder. Paris de Helen'in aşkıyla yanıp tutuşmuştur. Paris, Sparta sarayında karşılaştığı Kral Menelaos'un güzel karısı Helen'e aşık olur. Tabi Helen de Paris'e aşık olmuştur.
Anlayacağınız üstünde en güzele diye yazan altın elmayı alan Afrodit sözünü tutmuştur ve Paris Helen'i Troya'ya kaçırır. Menelos karısını geri almak için ağabeyi Miken kralı Agamemnon'dan yardım ister. Sefere çıkan Agamemnon Helen'i geri almayı ve Troyalıların yüklü bir tazminat ödemesini talep eder. Talebi geri çevrilen Agamemnon donanmasıyla birlikte Aka ordularını da ikna ederek Ege Denizi'ni geçip Troya'yı kuşatır. Agamemnon'un ordusunda yenilmez Akhilleus ve kurnaz Odysseus da vardır. Agamemnon, Troya'nın yıkılışıyla sona erecek savaşı başlatır ve savaş on yıl sürer. Burada bir araya girerek savaş ve kişiler hakkında bilgi vermek isterim. Öncelikle Paris kazananın Helen'i alacağı bir düelloya Kral Menelaos'u davet eder. Savaş sırasında tam da Paris'in yenileceği esnada Afrodit araya girerek Paris'i kurtarır. Bu korkunç savaşa artık tanrılar da katılmıştır. Athena, Hera, Poseidon, Hermes, Hephaestus, Akalar, Afrodit, Eris, Apollon, Artemis ve Leto ise Troyalılardan yana taraf olmuştur. Troya kralı Priam'ın büyük oğlu Hektor, yani aynı zamanda Paris'in ağabeyi Akhilleus'un yakın arkadaşı Patroklos'u öldürdüğü için Akhilleus çıldırır ve Hektor'u düelloya davet eder. Hektor'u öldüren Akhilleus, Troya'nın surları içerisinde Hektor'un cesedini yedi kez sürükler. Hektor'un ölümünden sonra Hektor'un teyzesi Amazonlar Kraliçesi Penthesilea ve Etiyopya Kralı Menon da Troyalılara yardım ederler. Savaş Troyalıların aleyhine devam ederken Paris Akhilleus'u öldürmeyi başarmıştır. Akhilleus'un annesi bir tanrıçadır ve Akhilleus'un doğumunda kutsal sularla kutsanarak ölümsüzlük bahşedilmiştir. Lakin suya batırılıp çıkartılırken topuğundan tutulduğu için yalnızca buradan okla vurularak öldürülebilmiştir. Savaş on yıl boyunca sürmesine rağmen devam etmektedir. Odysseus'un kurnaz fikri üzerine Troya atı yapılmıştır ve en iyi Aka kahramanları Akhilleus'un oğlu Neoptolemos saklanmıştır. Sinon ismindeki Akalı asker Troyalılara barış isteğiyle geldiğini söyler. Bu tahta at tanrıça Athena'ya sunak olarak yapılmıştır. Barış isteyen Troyalılar inanırlar ve tahta atı içeri alırlar. Gece barış kutlamaları yapan Troyalılar gafil avlanırlar. Troya şehri tamamen ateşe verilir ve yıkılır. Bütün Troyalı kadınlar ve çocuklar esir alınır. Paris Helen'i korumak isterken Akhilleus'un oğlu Neoptolemos tarafından öldürülür. Savaşın sonunda Paris ölmüştür ve Menelaos Helen'i alıp Sparta'ya geri döner. Neoptolemos savaş ganimeti olarak da babasının öldürüldüğü Hektor'un eşi Andromache ile evlenir. Milattan önce on beş ve on altıncı yüzyıla ait olan Alman arkeolog Heinrich Schliemann'ın çalışmaları sonucunda Troya'nın üst üste on dokuz kalıntısından altıncı katmanı olarak bilinen katman Homeros'un İlyada destanında anlattığı Troya'dır. Troya Savaşı on yıllık sürmüş olmasına rağmen Homeros sadece elli bir günlük kısımdan bahsetmektedir. Destan Akhilleus'un öfkesiyle başlamaktadır ve Hektor'un cenazesiyle sona ermiştir. Günümüzde Homeros'un İlyada destanında yer alan sahneleri taş kabartmalar üzerinde görmek mümkündür. Kabartmalar Apollon Smintheus kutsal alanında sergilenmektedir. Savaş hakkında daha fazla bilgi edinmek isterseniz bin dokuz yüz doksan sekiz yılında UNESCO Dünya Kültür Mirası listesine alınan Troya Antik Kenti'ni ve yapımı iki bin on sekiz yılında tamamlanan iki bin yirmi iki bin yirmi bir Avrupa Müze Akademisi Özel Ödülüne sahip olan Troya Müzesi'ni ziyaret etmenizi tavsiye ederim. Troya'nın Tunç Çağı'na, Troya Savaşı ve İlyada Destanı'nın Antik Troas döneminin izlerini takip edebilirsiniz. Dilerseniz Troaslı Helen'in yaşadığı yer olan Dalyan Köyü sınırları içerisindeki Alexandria Troas antik kentini ziyaret edebilir ve belki de bir zamanlar Helen'in baktığı büyüleyici gün batımını izleyebilirsiniz. Bunlara ek olarak Troya'dan çıkartılan parçaların bir kısmı da günümüzde İstanbul Arkeoloji Müzesi'nde sergilenmektedir. Son olarak diğer bir bilgi ise Hektor'un kuzeni ve Afrodit'in oğlu Troya Savaşı'nda sağ kalan önemli teğmenlerden biri olarak da bilinen Aeneas babası ve oğluyla Troya Savaşı'ndan sonra İtalya'ya kaçmıştır. Aeneas'ın oğulları tarafından İtalya'nın kıyılarında Latium denilen bölgede Roma kurulmuştur. Aşk, söylendiğinde bile insanın içerisinde mükemmel hisler, duygular uyandırıyor. Aşkı yaşayanlarımız çok şanslı. Aşkı yaşayabilmiş ve aşkı sevgiye dönüştürüp sağlıklı bir bağ kurabilmiş olanlarımız çok çok daha şanslı. Annemin aşkı turşu suyuyla benzeştirdiği bir sözü vardı. Şimdi aklıma geldi. Derdi ki aşk turşu suyuna benzer. İçmeyenin ağzını sulandırır, içenin midesini bulandırır. Sanıyorum ki burada bahsetmek istediği şey aslında toksik ilişkiler. Başlarda aşk herkes için tutkulu bir sevgidir aslında. Taraflar birbirine en iyi halleriyle gelirler. Daha sonrasında ilişkiye sevgi, saygı ve emek, yani özveri sağlanmalıdır. Diğer türlü bir ilişkinin sağlıklı bir şekilde yürütülebilmesi çok da mümkün olmuyor. Zaten günümüz ilişkilerinde de bunun fazlasıyla farkındayız. Benching mi dersiniz, red flaglar, ghostingler, love bombingler. Artık bu kelimelere hepimiz aşinayız. Peki bunun altında ne yatıyor dersiniz? Bana kalırsa sosyal medyanın bize sunduğu olanaklar artık bulunduğumuz yerin bir ucundan dünyanın başka bir ucuna iletişim kurabilme olasılığı sağlıyor. Bu iletişim kurabilmek tabii ki çok güzel olsa da bazı ayran gönüllüler dersek hata yapmayız herhalde, teşbihte hata olmaz derler. Bazı ayran gönüllüler bu sosyal medyadaki kurabildikleri bağlantılarla ilişkilerinde güvensizlik yaratabiliyorlar. Çünkü seçenekler artıyor. Demiştik, insanoğlu sevilmek ister. Galiba bazıları maymun iştahlı olabiliyorlar. Daha fazla sevilmekten kime ne zararı dokunur canım, değil mi? Yok, öyle değil işte. O sebepten dolayı aslında aşkla başlayan ilişkiler bazen çatırdayabiliyor. E tabii ki bir de bunun diğer bir boyutu var. Son dönemlerde konuşulan bir diğer konu. Hepiniz aşinasınız biliyorum. Bağlanmak, bağımlı olmak veyahut bağ kurabilmek. Asıl önemli olan ilişkide güvenli bir bağ kurabilmek. Hatta birçoğunuzun da maruz kaldığı durum, narsist ilişkiler. İlişkiye o kadar çok bağımlı olmaya başlıyorsunuz ki ilişkinin toksik yanları gözden kaçar oluyor. İlişkinin artık size mutluluk veren yanı ortadan kalkıp aslında zarar vermeye başlıyor. İlişkinizin kötü gidiyor olması sizden kaynaklanmıyor da olabilir. İlişkide sağlıklı bir bağ kurulamamışsa, yani bir bağımlılık söz konusuysa bu taraflardan birine veyahut her ikisine de zarar vermeye başlıyor. Peki gelelim güvenli bir bağ kurabilmek için önemli olan bir ilişkinin temelinde yatan belli başlı unsurlar var. Hadi gelin birlikte bakalım bunlara. Birincisi güven ve sadakat. Taraflar birbirlerine güven vermiyorsa, ilişki içerisinde yalan dönüyorsa veya sadakatsizlik varsa bir ilişkiyi sarsabilen en önemli unsurlardan bir tanesi. İkincisi sevgi ve şefkat. Aşk ile başlayan ilişkinin bir süre sonra sevgiye dönüştüğünü duymuşsunuzdur, özellikle de büyüklerimizden. Bunun en önemli nedenlerinden bir tanesi aşk biraz daha tutku ister ve insan sürekli roller coaster'da gibi yaşadığı bir şeye daha fazla dayanamayacaktır büyük bir ihtimalle. Çünkü adrenalinin fazlası da vücuda zarar. O sebeple bir yerden sonra aslında baktığınızda o aşk sevgiye dönüşüyor. Ve içinde de biraz da şefkat gerekiyor. İlişkilerde şefkatli olabilmek için Ön yargılarınızdan kurtularak dinlemeyi öğrenebilirsiniz. Partnerinize küçük iyilikler yapabilirsiniz. Belki günü kötü geçmiştir, yapması gerekenler vardır ve ona bu konuda yardımcı olabilirsiniz. Bir diğer konu ise destek ve empati. Empati aslında şefkati de barındıran bir duygu. Destek vermek gerçekten çok önemli. Nikah memurları bence boşuna söylemiyorlar. İyi günde ve kötü günde, hastalıkta ve sağlıkta. Öyle değil mi sizce de? Her zaman iyi günümüz olmuyor. Her zaman hayatı iyi bir şekilde sürdürebilmemiz mümkün değil. Her zaman sağlıklı da olmuyoruz. Partneriniz sizin kötü gününüzde, kötü yanlarınızda veyahut hasta olduğunuz zamanlarda ne kadar sizinle birlikte? Bu gerçekten de önemli bir şey. En önemli şeylerden bir tanesi de bir arkadaşımın psikoloğu söylemişti arkadaşıma. Çiftlerden herhangi biri maddi manevi hiç fark etmez. İlişkide bir şeyler vermekten kaçınıyorsa, belki değer vermek, belki gönlünü hoş tutmak, belki dışarıda bir date hesabını ödemek, bu insan aslında gönülden de cimridir demişti. Yani şöyle açıklayayım. Sizi sevse bile size olan sevgisini belli etmez, edemez demişti. O yüzden nacizane tavsiyem gönülden cimri olmayın lütfen. Bir diğer unsurumuz ise ortak değerler ve hedefler. Niçin bilmiyorum ama genelde izlediğim film ve dizilerde herhangi bir sebepten dolayı, yani bu bazen din olabiliyor, bazen ırk olabiliyor, hani farklılıklardan dolayı aileler çocuklarının evlenmesini uygun bulmuyorlar ve onları ayırıyorlar. Bu tarz şeyler beni hep çok hüzünlendirmiştir. Atasına saygısızlık etmemek için bu durumu kabullenmek zorunda kalan aşıkların ayrılması beni daima üzmüştür. Biliyorum yirmi birinci yüzyıldayız. Bunu dediğinizi duyar gibiyim ama emin olun hala dünyanın bazı yerlerinde böyle şeyler mevcut. Seven iki aşık birbirine benzeri bu tarz sebeplerden dolayı kavuşamayabiliyor. Burada aslında önemli olan şey çiftlerin değer ve hedeflerinin ortak olması diye düşünüyorum ben. Bir diğer en önemli unsur ise özgürlük ve bireysellik. Herkesin kendi alanı olmalı ve karşı taraf bu alana saygı duymalı. Kişinin kendine ayırdığı özel zaman olmalı. Bu şekilde daha sağlıklı bir ilişki kurulabilir. Sonraki unsurumuz da eğlence ve paylaşılan zaman. Çiftlerin birbiriyle eğlenebiliyor olması gerçekten çok önemli. İletişimi sağlıklı tutan şeylerden bir tanesi. Zamanında kuzenim söylemişti bana. İlişkide aslında eğlenceli vakit geçirebilmek, birlikte kaliteli zaman geçirebilmek ve paylaşımın iyi olması çok önemli diye söylemişti. İlişkinin diğer önemli unsurlarından bir tanesi de aslında cinsellik olarak kabul görüyor ve sadece cinsellik üzerine kurulmuş bir ilişkinin de sağlıklı ve uzun süreli götürülebilecek güvenli bir bağ sağladığını düşünmüyorum. Bu anlamda paylaşılan zaman aslında çok önemli. Bir başka unsurumuz ise sabır ve hoşgörü. İlişkide tartışmak belli bir boyuta kadar gayet sağlıklı ama ilerleyen süreçte şayet psikolojik ve fiziksel zarara uğruyorsanız ivedi bir şekilde şikayette bulunmalısınız. Öte yandan çiftlerin bir konu hakkında farklı düşüncelere sahip olması ve bu konu hakkında tartışması gayet normal. Bu süreçte çiftlerin birbirine biraz sabırlı ve hoşgörülü olması gerekiyor. Son unsur ise kriz yönetimi. Bir yerde okumuştum. Türkiye'deki evlilikleri halaya benzetmişlerdi. Herkes var <laughs> ilişkinin içerisinde. Yurt dışındaki evlilikleri de sanıyorum tangoya benzetmişlerdi. Sadece o ilişkiyi yaşayan iki kişi var. Çok hoşuma gitmişti bu benzetim. Ki ben de Türkiye'deki ilişkilerin ne yazık ki böyle olduğunu düşünüyorum. Gerçekten de halay gibi. Herkes var, herkesin bir fikri var. İki kişinin yaşayabileceği bir duygu, bir ilişki olmaktan çıkabiliyor kimi zaman. Ve tabii ki bir diğer unsur cinsellik. Psikologların da vurguladığı üzere bu saydığımız unsurlar olmadan cinselliğin tek başına olması bir ilişkiyi yürütmek için geçerli olmuyor. Aynı şekilde bunların hepsinin olması cinselliğin olmaması durumunda da bir ilişki ne yazık ki devam edemiyor. Saydığımız tüm unsurlarla birlikte güvenli bir bağ kurulduğundan söz edebiliriz. Aşk çok güzel bir şey. Tabii ki aşkla, aşkınızla savaşmadığınız müddetçe. Dilerim ki aşıklar her daim mutlu olur. Aşkı hiç tatmamış olanlarınız varsa da gönlünüze göre en yakın zamanda bulabilmeniz temennisiyle. Bugünkü podcast'im bu kadardı. Daha fazla konuşmayı çok isterim ama çok fazla uzayacak. Eğer çok memnun kaldıysanız tekrardan ilişkiler üzerine ve bağlanma türleri üzerine bir podcast daha yayınlayabilirim sizler için. Şimdilik bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.